Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere YouTube'a hızlı bir şekilde nasıl video atılacağını göstereceğim. İlk olarak size şöyle bir şey yapacağım, bir dakika. Sizi bekleteceğim arkadaşlar biraz. Varsa tabii şöyle bakayım. Heh, tamam. Buldum arkadaşlar. Şunu şöyle bir koyalım. Şöyle yükle dediğimizde şöyle duralım. Evet. Bunu buraya attığımızda indirmesi bir hayli zor oluyor arkadaşlar. Hatta da %1 bile olamadı. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? %1 bile olamadı. Bunun çaresi arkadaşlar. Şöyle bundan çıkalım. Şöyle. Bunun çaresi arkadaşlar. Hemen şurada. Şunu atalım. Evet. HandBrake diye bir programımız var. Bu program. Evet. Şimdi ilk attığımızı gördünüz arkadaşlar. Baya bir daha küçücük videoda %1 olamamıştı. Ama arkadaşlar bir dakika, şurada video vardı herhalde, bakayım. Evet, varmış. Ama arkadaşlar şöyle yaptığımızda bunu şöyle yapabilirsiniz arkadaşlar. Size hemen göstereceğim. Daha çok bol zamanımız var, merak etmeyin. Evet arkadaşlar, şöyle HandBrake. Eğer 32 bitse bilgisayarınız 32 bitli indirin. 64 bitli ise 64 bitli indirin. Çünkü eğer 32 bitse bilgisayarınız 64 bitlik indirirseniz arkadaşlar olmuyor. Ben denedim. Şimdi şöyle ya da şöyle direkt indir diyelim. Siz kendinize göre yaparsınız arkadaşlar. Şöyle bakalım. Evet. Şunu biraz, kusura bakmayın arkadaşlar, bir dakika. Zaten tam indirde falan indiriliyor.
İndiriliyor arkadaşlar. Şimdi daha iyi oldu. Tamam. İndiriyor arkadaşlar. Gezginlerden veya şöyle yapalım. Gezginlerden veya şöyle tam indirden indirebilirsiniz arkadaşlar. Diğer şeyleri boş verin arkadaşlar. Ben çünkü hiçbirine güvenmiyorum. Hiçbirine güvenmiyorum yani. Hiçbirine. Sadece şu iki program, işte iki program diyorum, özür dilerim. Şu iki site daha iyi ve daha da çok güvenli. Yani bunda hiç şüpheniz olmasın arkadaşlar. Şöyle silelim. Evet. Ben tamamen tam indire yapıyorum. Tam indir daha iyi. İşte gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şöyle ücretsiz. Ücretsizdir arkadaşlar. Şöyle inelim. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şöyle yapalım. Evet. Şöyle. Evet. Şuradan buradan indiriyorsunuz arkadaşlar. Ücretsizdir. Hiç sormayın yani ücretli mi ücretsiz mi? Hiç sormayın yani arkadaşlar. XP her şey için olabilir arkadaşlar. Şunu boş verin. Sonra başka işte gördüğünüz gibi o programla aynısı. Başka tam indir dediğim gibi arkadaşlar. Silelim. Ben yanlış yaptım. Bir dakika arkadaşlar. Evet, sildik. Tamam. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok iyi bir program. Buradan indiriyorsunuz arkadaşlar. Ben indirmeyeceğim. Ama kurulumda göstereyim arkadaşlar size. Hemen şuradan. Evet. Size hemen şöyle geliyor arkadaşlar. Şöyle. Bu pozisyonda geliyor. Şöyle de çizelim. Olmadı. Evet. Şu. Bu pozisyonda geliyor arkadaşlar. Bunlar başka. Bunlar 64'lük. 64'lük. Evet. Tamamen bu olacak. Evet arkadaşlar, bir dakika. Evet, giriyoruz.
Hadi, hadi, geliyor, geliyor, hadi. Zamanınız var mı? 6 dakika olmuş. Önemli değil. Hiç önemli değil. İstersen 100 dakika olsun. Hiç önemli değil. Yine de devam edecektir. Evet, böyle kurulumu geliyor arkadaşlar. Böyle bir uyarı geldi bana. Çünkü bende var. Olduğu için. Bende var. O yüzden bu problemi yasaklıyorum arkadaşlar. Yani sizde gelmeyebilir çünkü bende program olduğu için olabilir. Şimdi indirecek ama programsız indirecek. Yani şimdi ben indirirsem programsız indirecek. Siz indirirseniz programlı indirir. Benimki gider falan filan, çok karışık bir olaylar olur. Ama yine de bende var. İndirmeyeceğim. Kesinlikle güvenli bir program. Evet arkadaşlar, şimdi kullanımına geçelim. Şöyle şunu kapatalım. Böyle bir şey geliyor arkadaşlar. Bu durumda geliyor. Hemen açtığımızda bu durumda geliyor. Sonra arkadaşlar şöyle yapalım. İlk olarak şuraya gireceksiniz arkadaşlar. Bunlara değil. Bunların hiçbirine girmeyeceksiniz arkadaşlar. İlk olarak buna gireceksiniz. Buna. Sonra bir dakika. Buna girince şurada göstereyim. Folder'a gireceksiniz arkadaşlar. Buna. Buna gireceksiniz. Buna girme yok. Buna girme yok veya işte başka bir şey yapma yok. Sadece buna gireceksiniz arkadaşlar. Çünkü bu başka bir şey indiriyor. Folder diyeceksiniz arkadaşlar. Folder deyince videonuz eğer neredeyse arkadaşlar onu işaretleyeceksiniz. Yazacaksınız onu. Evet. Ben önceki videoda yapmış. Yapınca arkadaşlar direktmen zaten buraya geliyor. Şöyle bir pozisyonda. Böyle bir pozisyonda geliyor arkadaşlar. Bunu yaptıktan sonra arkadaşlar browser deyip tarayacak ilk videoyu. Sonra bir dakika. Browser dedikten sonra bu işlem bitiyor. Sonra start diyeceksiniz. Altta bir yer gelecek. O dolacak. Dolunca arkadaşlar ya buraya gelecek ya da buraya. Videonuzun yerine geçecek. Sonra indirecek arkadaşlar.
Sonra işlem bitecek. Ondan sonra arkadaşlar çıkan bir gelen bir şeyde videoyu da buraya atacaksınız, hemen inecek. İsterseniz gösterelim arkadaşlar. Şimdi şöyle yapayım. Bir dakika arkadaşlar. Hemen yapacağım. Evet. Gördüğünüz gibi şuradan. Şöyle. Ya da buraya atalım. Windows, evet. For folder diyeceksiniz arkadaşlar. Benim masaüstü falan gelmiyor. Yanlış girdim, bir dakika. Dosyalar. Şöyle yanlış oldu, bir dakika arkadaşlar. Hemen hemen hemen. Klasör seç. Şimdi yükle. Evet arkadaşlar, şu an geldi. Tarama yapıyor. %100 oldu. Evet, evet. Zaten direktman taramasını yapıyor. Evet, evet ve tarama bitti. Daha sonra browser diyeceksiniz. Nereye atacağınızı belirliyor arkadaşlar. Masa üstüne mi artık neye? Ben şöyle bir tane atacağım. Şöyle bir tane. Start diyeceksiniz arkadaşlar. Start deyince aşağıda gelecek hemen. Bir dakika arkadaşlar. Evet, şu an geldi. Hiçbirine girmeyeceksiniz arkadaşlar. Şurada gördüğünüz gibi yüklüyor arkadaşlar. Yüklüyor. Evet, doluyor, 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 doluyor. Çabuk dolu, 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 dolu. Evet. Çok uzun süreli video çekerseniz arkadaşlar, 11 dakika olmuş mesela. Biraz uzun sürebilir ama hemen gidecektir. Videonuz, eğer çektiğiniz videonuz neredeyse oraya yeniden gideceksiniz ve yanına geliyor hemen. Bunu buraya koyacaksınız. Sonra yüklenecek video tarafına gelin. Kopyalan bırakın. Evet, biraz önce görmüştünüz, daha %1 bile olamadı. İşte görüyorsunuz, hemen videomuz geldi. Ben yüklemeyeceğim. Hemen geldi arkadaşlar, hemen yani. Birden %10, %50, %30. Oo, hemen gitti vallahi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, programı indirin. Kullanması zaten basit. Eğer ben de anlamadıysanız canınız sağ olsun. Başka gidip başka videolar izleyebilirsiniz.
Dediğim gibi işte arkadaşlar, ilk açtığınızda source şu folder, dosyanızı, videonuzu seçeceksiniz arkadaşlar. Daha sonra zaten buraya gelecek. Sonra browser şu gördüğünüz gibi arkadaşlar, şuna tıklayacaksınız. Sonra start yapacaksınız arkadaşlar. Start. Start. Daha sonra aşağıda gördüğünüz gibi dolacak dolacak. Daha sonra video gelecek o tarafa, yüklediğiniz yere. Daha sonra atacaksınız. Bitmiş olacak zaten. Hemen bitmiş olacak. Dediğim gibi arkadaşlar, aşağı linkini atacağım zaten. Buradan indirseniz daha iyi olur. Sizin için. Başka da söyleyecek bir şeyim yok arkadaşlar. Yakında yine oyun videoları falan gelecek. İzlediğiniz için teşekkürler. Allah'a emanet olun arkadaşlar. İyi günler.